EA7 kupon abicim ya. Şşş. Yeğenim hakkında yorum yaparken biraz daha böyle. Burak burada mısın? Partiyi kabul et abi. Samet. Kabul et. Hatta dur Samet. Sana o bir tanesi, bu bir tanesi işte. Dolce ile Gabbana'yı saymadın kanka. Kabul edin abi seriden. Şimdi bakacağız ya Toygar. Aldım kanka. Rıza. Rıza seni aldım. Alttan Promotion TP yaparsa Load Price alırsın kanka direkt. B1'e yaklaş gate'e. Aşağı aç kaç. Gel gate'e yaklaş seriden. Yok 7 desin. 8 yaparsa 5'i alırsın. B1'e kafana 70'lerle. Hadi seni bekliyorum Oğuz. Kafana 70 B1'e hazır. Geç bas. 60 da vur tepeye doğru. Burak aldım abi, alt 2 aldım. Samet 5 al direkt. 4'ü aldım direkt. Kafana staff oyna kanka. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Staff oyna. Tekle onu, tekle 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 tekle. Hemen sol tepeye koş kanka. Durdurma. T yaptım, gel hemen. Tozları bas, tur atla. Sağ taş var. Bak direkt önümüzdeki taş var. Birleyemiyorum. Sağda. Sola direkt mage 60 vur. Koş direkt. Al beni 70. Ananı sikeceğim. Çek beni.
Rıza blink varsa at al yarıma beni alt yapayım. 7'yi aldım, 6'yı aldım hemen. Sollu botman 60 vur. 45 de vur birliğe doğru. Sağ koridora 70 vur. 2'ye aldım. 3'e aldım. Durma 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 durma. Aldım yap şimdi. 2'ye aldım buraya, 3'e aldım. Kanka mikrofon yayını açınca böyle oluyor Rıza. 4'ü aldım. Gel direkt yaklaş gate'e. Atla karşıya koş direkt 60 vur. Koş sola direkt 70. Devam et devam et. Durdurma. En soldakini tut kanka hazır. Barlas tekle. Sağlı koş abi tepeye doğru. Durdurma. Restore nesil koş. Tozunu bas. Devam et devam et devam et devam et. Durdurma. Kaldırsın, sıkıntı yok. Sağdan koş kanka, çık tepeye. Düz devam et. T yaptım, bekliyorum. İç içe iç içe gel bak, yaklaş. Toz duratla gel sen benimle sollu. Çiftle dön sağ tepeye. İç içe bekledim. 60 vur. Adım at, durdurma bir daha arkasına 60. Yürü yürü hazır. İleriye sollu vur. Koş devam et bir daha 70'e, durdurma hazır. Sağlı vur. Kafan gelecek, açıl direkt. Orospu çocuğu arkadaki meyişlere bakacağım derken atlattı oç ya. Geliyor bak onlar da amına koyayım. 1'e yaklaş gate'e kafana 70'lerle. Düşmedi novalar zaten gel. Encir 71'e yaklaş 3. Yaklaş 2 hazır. Geç bas. At. Ananı sikeyim, tersi attı. Samet çekebilirsen çek abi. Tamam sıkıntı yok. Bekle gate'e bir geçeyim abi. Hazır. 2. Alacağım bekle.
Kamera.
2'ye aldım, 3'e aldım yap.
Kamera.
Dur bir dakika gülüm. 4'ü aldım. Sağlı koş abi direkt 70 vur.
Bitti mi?
Geç geç. 60 ileri aynen de adım at, meleğe yaklaş. Toz bas.
Hadi aşkım saat 3 oldu da.
Yan 60 ileriye hazır vur. En sollu Mono'ya koş abi, durdurma FR 60'a. Sağ tepe tamam.
Sana diyor.
Sağ tepeye doğru endini ayarla koş. Yaklaş yaklaş sağ tepeye doğru 60'larla hazır. Vur şimdi. Sollu koş abi, durdurma. Yanlarını sikeyim 70. Atamadık amına koyayım. Sağa bakıyorum.
Atladım kanka, alacağım hazır. Aldım Burak, yap buraya. 2 3'ü aldım. Sollu çukura bakın kanka direkt bu bahçeye doğru. Bekle, kımıldama. Bak geliyor kanka, gırk geliyor. Bekle, kımıldama. Bas M12'ne olduğun yerde. Koş direkt sola karşına 60'a. Hazır uzat. Vur. Ama yürü. Devam et, devam et, hazır. Vur şimdi.
Ne zaman ihtiyacın
Adım at onun soluna 70. Vur şimdi.
Altın her gün istediğine ihtiyacın.
45 at abileri. Mele geldi kanka içimize. Sahaya önemli değil de. Aldıysan al.
Ben senin hayallerini
7'yi aldı. 7'yi 6'yı aldım.
Hayallerimde sen de varsın.
Luat 5'i al kanka direkt. Sol tepeye doğru yürü, çukura doğru. Sağla dön. Direkt karşına 60 vur. Geri gel abi sonra. Geri gel, geri gel, geri gel. Dön arkan çukura solda 70 vur. Meşter kafa. Alırsın.
Hangi hayallerim?
Blink attım, çıktım. Alacağım sizi. Üf, 800 can. Aldım yap burayı. 2 aldım. 3 aldım. 4'ü aldım. Alamadım. Beni al, 4'ü al. Sollu bak kanka. Çık geri. En sollu 60 vur. Siktir ya. Kaldırma Toygar, gerek yok. Botman'a yaklaş. Hazır 70 vuracaksın. Botman atla. Sollu birlediğim yere 70 vur. Kafana 60 vur. Staff oyna, çıkma. Açıl sonra kanka sağa sollu. 7-5'i al abi. 6'yı aldım. Yaklaş yanına 4'ü 5'i alın. Yaklaş, atla karşına sağlı 70 vur. 60 soluna vur.
İmtihan yere düşmesiz.
Kör atmıştım Melih'e ya. Kaldır Rıza'yı alsın.
Gelecek olsa olacak. İkisini bir verecek Ertuğrul'daki
Al Rıza beni. 7-5'i al.
Bir kağıt parçası.
7'yi aldım, 6'yı aldım. Kafanı açıl, atlayacak. Aç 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 açıl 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 açıl. 70 vur. 60 da vur ortaya. Hemen Z'den stop. Otur otur, target'tan otur. Target'tan götür. Z target'tan birli gel. 7'yi alırsınız da.
Kendini gösteririz.
Tamam, verdim kutsalı, bırakma. Arkana TP yapıyor. Körüm varsa at kanka.
Eşek
Luat al beni.
Makarna artı şeker
Bir link attım, bu tarafa geçtim abi. Rahattayım ama. Kımıldamaya bir 2 aldım, 3 aldım.
4'ü aldım. Sollu koşsana. Toz bas gel soldan. S yaptım bekliyorum. Önümü zırh. Bekle. Ya hadi Samet. Çiftle. Önüne 60. Vur. İkinci adım at 60. Vur. Kafana staff atarak geri gel. Staff staff staff. Döneceğiz bak döneceğiz. Dön şimdi aynı yere 70'lerle sağla hazır. Vur. 45 sollu vur. Yan da vur sollu. Vur. Encir at koş soldan staff'a. Koş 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 koş. Otur. Skill atla en soldan gel. En soldan gel. Magesine otur. Magelere magelere. Bırak tam şunları kes abi. Şu mageleri kes. İleriye doğru TP yapıyor. Kafanı aç aç aç. Körün varsa at. Alabilen varsa alsın.
Geçtim bekleyin
Atlayamadım ki.
Lütfen.
Var mı orada lan? Yok. Botman'a yaklaş abi.
Ne sanki bütün starlarını
Gel Botman'a gel. Gel gel yaklaş. Hazır. Hadi Toygar.
Şaşmıştınız.
Tekrar merhaba.
Siz evlenmek için
Açtım.
sadece
Aldım kanka ya. 2 aldım.
Hocam peki nasıl öğrendin mesela?
3 aldım.
Ben hiç hakim değilim.
4'ü aldım.
bize
Hemen yaklaş. 6'yı aldım ben gel. Teleportu hazır. Sağına vuracaksın hazır. Atla bas sağa 60. 70 de vur en sağlı. Vur vur sağlı sağlı vur. 45 de vur. Sollu sollu vur kanka. Yan vur. Sollu yan vur. Tekleme at olduğun yerden. At tekleme. Tekleme at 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 at. Çık geri gel. Botman'a gel. Seri Botman'a geri geç. Ben Price'ı alacağım. Gel sen benimle. Ben Price'ı elime de aldım. Kal burada kafamda. Tozunu bas. Dur atma. Bir daha geçeceğiz sağa. Gel hemen yaklaş. Hazır. Atla bas sağına 70. En sollu 60. Vur. 45 de vur. Yan da vur okçuya doğru sollu. Vurma. Dön sağlı. Staff oyna gel. Harbi enayi kes. Sollu monoya doğru koş abi. Durdurma. Yan 60'larla ileri hazır. Vur. Sağdan koş abi. Durdurma.
Niye tutuyorsun?
Koş koş. Soldan çık abi. Durdurma. Tozunu bas.
Saçma
En sol çite koş mece. Sollu.
Hayalleri
60 çukur hazır. Vur sollu. Hemen kafana staff atarak geri gel.
Kaçta biter?
Birazdan kalkarım ya. Geri gel. Al beni.
Siz nasıl yapacağım?
3'ü aldım 4'ü al. 3'ü aldım 4'ü al. 70 vur oyunu yere. 45 de vur kanka seride. Güzel DB. 45'i vur ölecek. Siktir. Kaldırabileceğim mi? Dur kanka bekle. Kaldırdı. Alacağım ben. Tam çok iyi. Sağ mage kanka. Ben blink attım. 2'ye aldım. 3'e aldım yap. 4'e aldım direkt kafana 70 vur. Gördü kanka ya. Amına kodumun çocuğu. 1'e 1'e bekle. Toygar elim havada ölmezsem çok iyi. Bir atlayacaksın yaklaş koridora vuracaksın. Sollu 4 kuleye doğru bak. Hazır. Atla 1'e. Sollu koridora 70 vur. Yan da vur abi. Lan 7 lan. Rıza al.
Üstten aldım Rıza, devam et. Tamam geri gel. Sıkıntı yok. Toygar kaldır beni abi. Okçu elini düşürdün değil mi? B1'e yaklaş. B1'e yaklaş. Atla biri, biri atla, biri atla. Ben price aldım. Arkan çite dön 70 vur. En sol çit geliyor 60. MC vur. 45 de vur abi buraya. Vurma, tepeye gel. Gel gel tepeye gel. Gel yaklaş. M12'ni bas. Tepe gelecek, yaklaş. FR'ni bas. Arkan mele geliyor. Durma. Koş abi. İç içe. Durdurma durdurma durdurma, devam et. Tamam durdurma. Durdurma durdurma bak. Durdurma gel. Arkana dön şimdi birlediğim yere, kafamda kal iç içe. Sağ 60 vur. Devam et abi, durdurma bir daha. Lan oğlum nereye atıyorsunuz lan? Sağ yaklaş 70 vur. 45 de at abileri doğru. Sollu dön yan 60 meleğe. Vur şimdi. Tekleme at olduğun yerden. At teklemeyi. At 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 at. Tekleme at. Sollu gel bana yaklaş. İleri doğru koş. Koş birliğe 60 vur. Ma açıl kafana 70 vur. Z-Staff. Ben 7'ye 6'ya aldım. Barış senin mik acayip patlıyor. Dön arkana. Çık geri. Geri gel. Geri gel. Arkan mece vuracağız. Dön 60 koş oraya hazır vur. Adamların elleri berbat da öleceğiz. Canlar açık amına koyayım. Ya Rıza şu kameradan dolayı oluyor ya. Ya sikerim şimdi senin kafan yayını. Amcık ağızlı boş yapma. Sikik 2'ye aldım 3'e aldım yap. Sağ koridora bak. Kafana 70 vur. Z-Staff, Z-Staff, Z-Staff. En sol koridor mage 60 vur. Geri gel sonra. Lan adamlara gittik amına koyayım. Nereye attınız lan? Birliğe dön yan 60 vur. Sikeceğim anasını bekle ya.